Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada, Türkiye, Güney bölgesinde terör tehdidiyle karşı karşıya kalmaya devam ediyor ve kendini savunma hakkına sahip ifadeleri kullanıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'nin Suriye ve Irak'ın kuzeyine başlattığı hava harekatına ilişkin yeni bir açıklama daha geldi. Türkiye'nin Suriye ve Irak'ın kuzeyine düzenlediği Pençe Kılıç Harekatı dünya gündeminden düşmek bilmiyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın ardından bu kez de Beyaz Saray'dan konuya ilişkin bir açıklama geldi. Savunma Bakanlığı sabah saatlerinde yaptığı açıklamada operasyona karşı çıkarken, Beyaz Saray Sözcüsü John Kirby ise, Türkiye'nin güneyinde meşru terör tehdidi sürüyor, kendini savunma hakkı var, ifadelerini kullandı. Beyaz Saray Sözcüsü John Kirby, Türkiye'nin güneyinde meşru terör tehdidi sürüyor, kendisini savunma hakkı var açıklamasında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı konu hakkında bugün sabah saatlerinde yaptığı açıklamayla operasyona karşı olduğunu belirtmişti. Türkiye'de sivilleri hedef alan roket saldırılarının kınanmadığı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Suriye ve Türkiye'deki sivil can kaybı için en içten taziyelerini ifade eder. Sivilleri korumak ve ortak terör örgütü yenilmesiyle ilgili ortak hedefi desteklemek için Suriye'de gerilimi azaltma çağrısında bulunuyoruz. Irak'ta, Irak'ın egemenliğini ihlal eden koordineli olmayan askeri harekata karşı çıkmaya devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.